Merhaba arkadaşlar, Maket Dünyası kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir de like tuşuna basarsanız sevinirim. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Lütfen ve lütfen abone olun arkadaşlar. Bugün sizlere Tofaş Şahin arkadaşlar maketimi tanıtıyorum. Daha bitmemiş, yapım aşamasında olan bir maketim arkadaşlar. Şöyle bagaj kapağı da şurada göstereyim. Arkadaşlar maketim de güzel oldu. Bunun kapıları falan açılmıyor. İlk başta şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten kestim kenarlardan ama sonradan baktım bunu normal yapayım dedim. Sonra kapattım oraları, Japonladım. Böyle güzel olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Şuraları yine aynı diğer videolarımda da kullandığım gibi asetattan yaptım arkadaşlar. Kırtasiyelerden onu bulabilirsiniz. Camları da aynı şekilde asetat maddesinden. Arka camı, ön camı. Buralara boya yaparken sıçradı ama sıkıntı yok. Asetonla çıkıyor arkadaşlar. Oraları çıkartabilirsiniz asetonla. Farların şuralarında ayna karton kullandım. Garajın oradaki kartondan kullandım. Onu da kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Ön panjurda yine cam sinekliği kullandım. Ondan nalbur gibi yerlerden ufak ufak alabilirsiniz arkadaşlar. Tampon üzerine siyah elektrik bandı çektim. Üstünde keçeli kalemle boyadım parlak durması için. Daha parlak duruyor arkadaşlar. Jantı da şöyle altı kol arkadaşlar. Altı kolu beğendim. Bence hoş duruyor. Sizce Tofaş'a hangi jant gidiyor? Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de BBC koyayım, onu da görün arkadaşlar. Hemen şöyle. Onu da şöyle göstereyim. Sizce hangisi gidiyor arkadaşlar? Altı kol mu BBC mi? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bugün de bir video atayım dedim. Böyle bir video oldu. Arka bagaj kapağı da burada. Şu ince çizgileri de falçata ile tam yırtmadan arkadaşlar üstünü çizerek, kartonu bükerek yapabilirsiniz. Çok güzel bir araç oldu. Bunun devamı da çok güzel olacak. Yine sport bagaj üstü atacağım. Arkaya da güzel bir şeyler